Merhaba arkadaşlar, PİNKS M S P kanalına hoş geldiniz. Bugün bir çekiliş videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere altmış dört abone olduk ve bu altmış dört abone şerefine bir çekiliş videosu ile karşınızdayım. Yine bir hesap çekilişi olacak arkadaşlar. Çekiliş yapacağım hesap bu. Bu hesabı çekiliş ile sizlerle, yani güzelleştirirken sizlerle beraber yapmadım. Sadece bilgilendirmek için bu videoyu çektim. Yapmanız gereken şeyler bir önceki çekiliş videosu gibi aynısıdır. Birincisi kanalıma abone olmak, ikincisi bu videoyu beğenmek, üçüncüsü yorumlara katılıyorum yazıp ve kullanıcı adınızı yazmak. Kurallar bu kadar basit. Eğer bir daha çekiliş videosu ismini çekmemi istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmanız yeterlidir. yetmiş abone olursak üçüncü çekiliş videosu sizlerle beraber olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şans. Bu çekilişi bir hafta sonra açıklamayı düşünüyorum. Öpüldünüz.